Efendim, Mecidiye kasabasında Postane Parkı'ndayız. Bu parkta e, bize ait değerler de var. Daha evvel bu parkın yerinde okul varmış. Okulu yıkıp park yapmışlar. Böyle her yılda yarışmalar yaparak ağaçtan bir şey dikiyorlar. Köstence'deki ulusal günlerimizdeki törenleri bu parkta e, yapıyoruz. Cumhuriyet Bayramı kutlaması otuz Ağustos, on sekiz Mart Çanakkale Şehitleri gibi ulusal günlerimizde törenler burada yapılıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün büstünün e, önündeyiz. Onunla birlikte bir de Mecidiye'nin önemli bir e, isminin büstü var. Mehmet Niyazi'nin büstünün önündeyiz. Dolayısıyla bu park Mecidiye'deki Türk Tatar toplumu ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için e, önemli bir anlam ifade ediyor. Evet efendim, şimdi Mehmet Niyazi ile ilgili bir e, derneğimiz de var e, Mecidiye'de. Bu derneğin e, başkanlığını da yapan Erol Bey'den Mehmet Niyazi ile ilgili bilgi alacağız şimdi. Evet efendim. Kimdir Mehmet Niyazi?
Merhabalar, ben Erol Murat, Mehmet Niyazi Kültür Derneği Başkanıyım. Bu dernek iki bin on altı senesinde kuruldu. Mehmet Niyazi Kırım Tatar bir şair, gazeteci, yazıcı, öğretmen ve Romanya Türk Edebiyatı'nın en önemli temsilcisidir. Kendisi bin sekiz yüz yetmiş sekizde Mankalya'ya yakın bir köyde, Aşçılar Köyü'nde doğdu. Ataları Kırım'dan göçüp geldiler. Aşçılar Köyü'nde sırf Tatar yaşayan bir köyde yerleştiler. Orada da bizim şairimiz Mehmet Niyazi doğdu. İlkokulunu orada yapıyor.
On bir yaşındayken aileyle birlikte İstanbul'a göç ediyorlar. Orada e, malum darul e, eğitim alıyor ve e, ilk öğretmenlik Kırım'da yapıyor. Orada başlıyor öğretmenliği.
Aha. Kırım.
Kendisi idealist bir öğretmen olduğu için oraya gidiyor. Fakat e, bir seneden fazla kalamıyor. Bolşevik e, şeylerin e, tabii ki onu e, kendisi tekrar İstanbul'a dönüyor.
İhtilal oluyor.
Burada da e, kalamıyor. E, Kırım e, mücadelesine e, katılmak için tekrar e, Kırım'a gidiyor. Fakat yine az kalıyor, e, İstanbul'a dönüyor ve bin dokuz yüz dört senesinde babası vefat ediyor. Bu sebeple Romanya'ya dönüyor. Köstence e, Türk Rüşiyeti ve Mecidiye'de e, Müslüman seminerinde öğretmenlik ve müdürlük e, yapıyor.
Yapıyor.
Bu e, e, zamanlarda en e, önemli işleri Türk ve Tatarlara eğitim vermek. E, çoktan çok gazetelere, mecmualara e, makaleler yazıp gönderiyor. Kendisi de e, birkaç tane gazete ve makale kuruyorlar. E, çoktan çok şiir, şiir, şiir yazıyor. E, bin dokuz yüz otuz birde vefat ediyor.
Burada vefat ediyor.
E, mezarı Mecidiye'de.
Güzel. E peki efendim, bu Mehmet Niyazi'nin o eserleri, yazdığı şiirler, makaleler derli toplu bir kitap haline getirilebildi mi?
Evet, iki tane kitabımız var elimizde bunun şiirlerinden. Birisi Sagış, bir de İttihat e, şeyleri, e, kitapları var. Onu tekrardan e, baskı e, da e, tekrar canlandırdık ve onları bizim e, soydaşlarımıza bedava e, verdik. Sadece e, Mehmet Niyazi'nin yazarlarından e, yararlansınlar diye.
Veriyorsunuz diyorsun.
Zaten e, Mehmet Niyazi'nin e, bu Kırım Tatarların e, yüreğine Tatarlık ve Kırım sevdasını e, yaratmıştır. E, onun için bizim için çok önemli bir şey.
Evet.
Mecidiye'de e, bir sokak var. Mehmet Ali, Mehmet Niyazi'nin adını taşıyan. Şimdi dernek de kurduk iki bin on altı senesinde. Ve her sene onun anma töreni düzenliyoruz. Mezarlıkta dualarla buraya gelip çelenk bırakılıyor.
Doğru.
Sonra ikinci bölümde her sene biz e, bir ödül veriyoruz. Mehmet Niyazi ödülü.
Ödülleri.
Bu hep e, Tatar, Türk, Kırım Tatarların medeniyetin e, gelişmesine, e, e, korumasına çaba gösteren insanlara ödül veriliyor. Şimdiye kadar e, verilen insanlar e, Kemal Haşim Karpat, Tahsin Cemil, Enver ve Nedret Mahmut,
Aha.
Nevzat Yusuf Sarıgöl, da Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu, Refat Çubarov, Ekrem Gafar, geçen sene son şey ödül Ahmet Aledin'e verdi.
Son ödül kime verdik?
Ahmet Aledin, bizim eski milletvekilimiz, ona verdi.
Ha, Ahmet Alettin. Evet, eski millet verildi.
Bu e, Mehmet Niyazi çizdiğin yolundan biz de devam etmeye e, istiyoruz. Bu hep eğitim ve de kültür e, alandan.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz.